Evet, nereyi düşünüyorsun? İlk tercihin Fen Lisesi, sonra yan tarafı düşünüyorsun İmam Hatip. Tamam, çok güzel. Güzel bir puan aldın inşallah. Bu da güzel bir okul demek. Yan tarafında zaten fen ve sosyal ilimler programı var.
Sadece bir de ortaklaşa sadece kızların olması.
Kızların olduğu bir okulda okumak tabii o da sizin tabii tercih edebileceğiniz bir avantaj olarak da düşünülebilir.
O da ayrı bir özellik.
İbrahim Hakkı İmam Hatip Ortaokulu olarak kayıtlarımız başladı. Yeni kayıtları almaya başladık. Şu anda 5. sınıfa geçen bütün kız öğrencilerimizi buraya kayıtlara bekliyoruz. Okulumuz İmam Hatip olarak diğer ortaokullardan farklı olarak fen ilimleriyle beraber dini ilimleri de beraber okutan bir okul. Yani şunu demek istiyorum. Hem matematik, fen ve Türkçe gibi pozitif ilimlerle beraber Peygamber Efendimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim ve manevi cihetlerde derslerle tabii ki kendilerini yetiştiriyorlar öğrencilerimiz. Yani diğer ortaokullardan bizim hiçbir farkımız yok, hatta fazlamız var. Dolayısıyla burayı tercih edecek kız çocuklarımız buraya geldiği zaman hem derslerinden geri kalmayacak, bunlara ilaveten dini derslerden de dediğim gibi Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin hayatı, Arapça, sahabelerimizin daha iyi anlaşılması babından bu şekilde daha iyi yetişmiş olacaklar. Bunu vurgulamak istiyorum. Okulumuz 4-5 yıldır hizmet veriyor. Tam manasıyla donanımlı, hiçbir eksiğimiz yok. Bütün branşlarda hocalarımız mevcut. Özverili, gayretli, öğrencileriyle gerçekten ilgilenen bir ekibimiz var. İki tane fen laboratuvarımız, bir bilişim laboratuvarımız, bir Kur'an-ı Kerim sınıfımız, kütüphanemiz, beden salonumuz ve konferans salonumuz mevcut. Yani şunu demek istiyorum, fiziksel olarak gerçekten birçok okuldan bizim artılarımız var. Dolayısıyla sınıflarımızın mevcudu da gayet iyi. Yani 25-30 arası tam ideal bir seviyede. Bir özel kolej gibi değerlendirebiliriz bu artıları. O yüzden buraya kayıt yaptırmak isteyen velilerimiz gönül rahatlığıyla çocuklarını buraya kaydettirebilirler. Hususen kız çocuklarını için vurgulamak istiyorum. Ve sadece kız çocuklarıyla okutmak isteyen aileler de burayı tercih edebilirler. Bizim amacımız burada çocuklarımızı gerçekten Allah'tan korkan, topluma faydalı, milletine, devletine bağlı, faydalı birer fert şeklinde yetiştirmek. Buraya gelen, buraya kayıt yapan öğrencilerimiz tabii ki hem dinini öğrendikleri gibi hem Kültürünü, değerlerini öğreniyor. Allah'tan korkmayının ne demek olduğunu, çevreye, topluma nasıl faydalı olunması gerektiğini. Tabii ki burada Peygamber Efendimizin hayatını öğrenerek, onun hayatından örnekler görerek, sahabe-i efendilerimizin hayatlarını okuyarak, onlarından da örnek alarak tabii bunları hayatlarına tatbik ediyorlar. Tabii sadece bu da değil. Çocuklarımız aynı zamanda pozitif, yani fen ilimlerinde çok güzel bir şekilde, yoğun bir şekilde de yine öğreniyorlar. Yani bir nevi çocuklarımız zülcenaheyn oluyor. Yani iki kanatlı, hem dünya hem ahiret için. Yani bizim öyle bir vizyonumuz var. Hem çocuklarımızı hem fen ilimleriyle yetiştirdiğimiz gibi aynı zamanda ahlaklı, dürüst, terbiyeli, vatanına, milletine bağlı, Allah'tan korkan birer fertler, bireyler olarak yetişmelerini sağlamak istiyoruz. Buradan velilerimize çağrıda bulunuyoruz. Gelip kaydınızı yapabilirsiniz bu çerçevede. Çünkü aynı zamanda iyi yerleri de kazandırdık. Bu sene çünkü başarı yüzdemizin arasında %1'lik dilimde olan öğrencilerimiz de var. Fen ilimlerinde başarılıyız. Hem inşallah manevi ve dini ilimlerde de çocuklarımıza bir şeyler katmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Bu yıl İmam Hatip'ten mezun oldum. Bu süreç, bu 3-4 yıl boyunca ben gerçekten burada manevi olarak bayağı geliştirdim kendimi. Bu okuldan oldukça memnun kaldım. Gerçekten bu okul bizi hem maddi olarak hem de manevi olarak bayağı geliştiriyor. Kur'an-ı Kerim'i öğrendik, bayağı kendimizi geliştirdik. Burada Allah'tan korkmayı öğrendik, dinimizi, ahlakımızı geliştirdik. Yani faydalı bir birey olarak büyümeyi öğrendik burada ve gerçekten de çok memnun kaldım buradan.
LGS sınavında kaç puan aldın?
387 puan aldım ve %10'lu dilime girdim. Pandemi süreci olmasaydı biz gerçekten daha iyi puanlar alabilirdik ama pandemi sürecinde olsak bile hocalarımız bizimle elinden geldikleri kadar ilgilendirdiler. Sürekli, sürekli bizimle iletişim halinde oldular. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geldi, bize soruları sürekli yönlendirdiler, bize sürekli ödev attılar, bize sürekli ders çalışmamızı tekrarlattırdılar bize. Evet, bu sene gerçekten bu 3-4 yıl boyunca İmam Hatip'ten çok memnun kaldım ve bundan dolayı İmam Hatip'in Fen Lisesi bölümünü tercih ettim. Ve umarım da İmam Hatip'in Fen Lisesi bölümünü kazanırım ve kazanacağımı umuyorum. İnşallah oraya giderim. Bu okulda pozitif bilimlerle de ilgili bayağı uğraşılmış. Laboratuvarlarımız var, bilişim odalarımız var, Kur'an-ı Kerim odalarımız var, beden eğitimi odalarımız var. Yani gerçekten çok iyi bir okul. Gerçekten burası hem sizi çok iyi geliştirecek ve manevi olarak sizi çok kalbinizi çok kuvvetlendirecek bir yer. Yani size burayı çok öneriyorum. Gerçekten çok iyi bir okul.
İbrahim Hakkı İmam Hatip Ortaokulu'ndan mezun oldum bu yıl.
Kaç puan aldın? Nasıl bir derece nasıl?
361 aldım. Yüzdelik dilimim 16. Hocalarımız bize bu pandemi sürecinde çok yardımcı oldular. İletişim kurdular bizimle her zaman. Denemeler yolladılar, ödevlerdir, testlerdir falan. Bize çok yardımcı oldular.
Okulumuz çok iyi gerçekten. Hem fiziksel yönden hem de hocalarımız çok iyiler. Sınıf mevcudumuz gayet iyi. 25-30 arası. Hocalarımız bizimle çok ilgileniyorlar bu konuda. Yani 4 yıl boyunca okuldan çok memnun kaldım. Kur'an-ı Kerim'i öğrendik. Okumayı tam olarak bilmiyordum ilk başladığım zamanlar. Hocalar öğretti bize. İşte Hz. Muhammed'in hayatı olsun. Her konuda bize yardımcı oldular. Arapça öğrendik. Öyle yani. Burayı çok tavsiye ediyorum. Yani öğrenciler bence buraya gelmeli. Biz çok memnunuz hocalardan, okulumuzdan.
Gençlik Spor'da memurum. İmam Hatip'i seçmemizin en önemli konulardan bir tanesi hem erkek kız ayrımı olması, hem dini konuda hocaların çok özverili ve çok değerli olmaları, çocukların dinini öğretmesi. Kur'an-ı Kerim olsun, Arapça olsun, peygamberleri hayatı olsun, sahabelerin hayatı olsun. Elhamdülillah Allahu Teala ondan razı olsun sebep olandan. Ben 4 yıldır çocuğum buradadır, çok memnunum. Sadece insan eğer dünyayı istiyorsa, eğer gerçekten dünyaya sadece dünyada kalacağımızı veya dünyada işimizin biteceğini düşünüyorsa buraya gelmelerine gerek yok. Topluma yararlı evlat yetişmelerini istiyorlarsa, hem dünyada hem ahirette evlatlardan hayır görmelerini istiyorlarsa mutlaka buraya gelmelerini tavsiye ediyorum.